ألا يعلم ما خلق وهو اللطيف الخبير.
Elhaz.
ألا يعلم ما خلق.
Çocuklarıyla olan mutlu yaşamları cinlerin musallat olmasıyla değişen Zeynep ve Hakan'ın hikayesini ele alan film, ilk hafta sonunda 2311 kişi tarafından izleniyor.
Sana yanıma gel dedim.
Gazap. Film, gençliklerinde bir türlü kavuşamayan iki aşık Kenan ve Nazlı'nın bu durumu tersine çevirmek için bir büyücüye başvurmasından sonra yaşananlara odaklanıyor.
Hocaya gidelim de sonra adımız köyde büyücüye çıksın.
Ya ben nereden uydum senin sözüne ya?
Uymasaydın kızım, zorla mı götürdük?
Gazap ilk hafta sonunda 7879 kişi tarafından tercih ediliyor.
Vicdanım sızlıyor oğlum benim. Neye bulaştık biz? Ne yaptık biz?
I'm the forest guide around these parts. Don't get lost. Ready, go!
Cinderella ve sevimli arkadaşları.
Can anyone help me find it?
You should take me. I can protect you.
Bir fareye çevrilmiş olan prensi kurtarabilmek için mücadele veren Ella ve arkadaşlarının hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 8131 kişiyi salonlara çekiyor.
And nobody knows who they will become before they grow up. I'm sure you're going to be a great sorcerer. You're allowed to fall. It's what we all do. But what's really important is how we pick ourselves back up.
All of you wives. We men, we ask a lot. And discretion above all else.
Dert Etme Sevgilim. Film mükemmel bir hayat yaşarken rahatsız edici gerçeklerin ortaya çıkmasıyla hayatı bambaşka bir hal alan bir ev hanımına odaklanıyor.
Everyone is acting like I'm crazy.
Dert Etme Sevgilim ilk hafta sonunda 13.549 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
We could lose this.
I don't trust it. And I don't want to be here anymore.
Gel bakalım küçük hazinem, gel bana.
Tay. Mekke'den Medine'ye annesini kurtarmak için bir yolculuğa çıkan genç Tay Riyah'la yol üzerinde tanıştığı ihtiyar deve Jabal'ın maceralarını takip eden film, ilk hafta sonunda 80.980 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Korkma oğlum. Sakın korkma. Annen seni bırakmayacak.
Kalplere dokunan bir hicret hikayesi.